Atakan Özkaya kimdir, gelin hep beraber bakalım. Atakan Özkaya, 29 Haziran 1998 tarihinde İstanbul'da doğmuş Türk tiyatro ve dizi oyuncusudur. Anne tarafı Rize, baba tarafı ise Afyonkarahisar kökenlidir. Oyunculuk eğitimini Maltepe Belediyesi Kent Konseyi'nde bir yıl süren tiyatro eğitimiyle başlamış. Ardından Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Profesyonel kariyerine 2014 yılında Şeref Meselesi dizisinde konuk oyuncu olarak adım atmıştır. Özkaya 1.77 cm boyunda ve 68 kilogram ağırlığındadır. Kariyeri boyunca birçok dizi ve filmde rol almıştır. Öne çıkan projeleri arasında O Hayat Benim 2015, Vatanım Sensin 2016, Kalp Atışı 2017, Hiç 2021, İçimizdeki Ateş 2022 ve Kardeşlerim 2022 ila 2024 bulunmaktadır. Özellikle Kardeşlerim dizisinde canlandırdığı Sarp Yılmaz karakteriyle geniş bir izleyici kitlesi tarafından tanınmıştır. 2024 yılında Kanal D'de yayımlanan Uzak Şehir dizisinde Kaya Albora karakterine hayat vermektedir. Kaya, Azem ve Sadakat'ın en küçük çocuğu olup Boran, Cihan ve Nare'nin kardeşidir. Babalarının ölümünü ergenlik döneminde yaşayan Kaya, ailenin en hırçın ve deli dolu bireyi olarak tanımlanır. Sevdikleri için her şeyi göze alabilecek cesarete sahip olan Kaya, nefret ettiklerine karşı da acımasızdır. Tiyatro sahnesinde de aktif olan Özkaya, Ölümün Uykudaki Duruşu, Kanlı Nigar ve Hacivat Karagöz gibi oyunlarda performans sergilemiştir. Özel hayatını medyadan uzak tutmayı tercih oyuncu, sıkı bir Fenerbahçe taraftarıdır ve sosyal medyada aktif olarak paylaşımlarda bulunmaktadır. Atakan Özkaya, genç yaşına rağmen hem televizyon hem de tiyatro alanında gösterdiği performanslarla dikkat çekmeye devam etmektedir.